Emekli maaş düzenlemesi Ekim'de meclise geliyor. Emekli maaşlarında yapılacak artışa ilişkin yasal düzenlemenin hazırlığı sürüyor. Meclisin açılmasıyla gündeme gelecek düzenleme kapsamında en düşük emekli maaşı için de bir adım atılması bekleniyor. Milyonlarca emeklinin gözü meclisin açılması ile gündeme gelecek maaş artışına ilişkin yasal düzenlemede. Teklif için son hazırlıklar yürütülüyor. O çalışmanın ana unsurları da netleşmeye başladı. Zam düzenlemesinde öncelikle kök maaşlara yoğunlaşıldı. En düşük emekli maaşının yukarı çekilmesi gündeme gelebilir. yedi bin beş yüz lira olan mevcut uygulamada en düşük emekli maaşının yukarı çekilip çekilmeyeceği çalışmanın tamamlamasıyla belli olacak. Bu konuda çalışmalar tamamlandıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığındaki kabine toplantısında görüşülecek. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki süreç başlayacak. Yılbaşına kadar meclisten geçmesi bekleniyor. Meclisin açılmasına günler kaldı. Bu süre içinde son şekli verilen çalışmanın yasa teklifi olarak meclis başkanlığına sunulması bekleniyor. Yasal düzenlemenin Ekim ayı içinde meclis gündemine gelmesi, yılbaşından önce de genel kuruldan geçerek yasalaşması bekleniyor. Peki bu durumda emekli zammında son gelişmeler nedir? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emeklilerin gözü kulağı yapılması beklenen maaş zammına çevrildi. Geçtiğimiz aylarda en düşük memur maaşlarında yapılan düzenlemenin ardından S S K ve Bağ-kur yedi bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşı için de ek zam formülü gündeme geldi. Konuyla ilgili hükümet kanadından çeşitli açıklamalar yapılırken en son açıklama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geldi. Erdoğan emekli zammı için tarih verirken emeklilerin yaşadığı sıkıntıların giderecek adımların atılacağını da belirtti. Peki emekli maaşlarına ne kadar zam gelecek? Emekli maaş zammı son dakika gelişmeleri bir süredir gündemin öne çıkan haber başlıkları arasında bulunuyor. Geçtiğimiz aylarda en düşük memur maaşlarına yapılan düzenlemenin ardından gözler en düşük emekli maaşına çevrilmişti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York'ta bulunan Türk Evi'nde emekli maaşına ilişkin emeklilerimizin sıkıntılarını biliyoruz. İyileştirici adımlar atacağız. iki bin yirmi dörtte inşallah bu kararları vermiş olarak gireceğiz ifadelerini kullandı. Bakan Işıkhan'dan kritik emekli zammı açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli zammına ilişkin emekli maaşı ile ilgili de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği talimat doğrultusunda çalışmaların sürdüğünü kaydeden Işıkhan, çalışma tamamlandığında Cumhurbaşkanımıza sunulacaktır. İktidarımız boyunca emeklilerimizi, işçilerimizi, memurlarımızı enflasyona ezdirmedik. Bundan sonra da aynı anlayışla devam edeceğiz diye konuştu.